Merhaba arkadaşlar. Bugün Lineage iki oyununu inceleyeceğiz. Bu oyunu Hakan Şahin kardeşim yorumda yazmış. Sağ olsun. Onun sayesinde tekrar bir baktım. Bayağı old school bir M M O R P G. Karakter oluşturalım. Karakter oluşturmada altı adet, pardon yedi adet sınıf var. İşte insan dediğimiz, elf dediğimiz, dark elf, ork, e, cüce, dwarf, yarı, yarı düşmüş melek gibi geçiyor bunlar. Kamael dediğimiz, bir de böyle hayvanımsı bir ırk var. İnsan dışındaki bütün ırklarda sadece sihir, e, savaşçı ve sihirbaz var. Sadece insanda Death Knight dediğimiz, hatta insanın da erkeğinde var Death Knight dediğimiz. Böyle bir karakterimiz var. Ha, buradan alev rengini de seçebiliyorsunuz. Ben mavi seçeceğim. Hemen nick yapalım. Ready to die. Oyun fazla bir özelleştirme yapmamıza izin vermiyor ama bayağı önce çıktığı için muhtemelen. Alamıyoruz. Ready to die. J R yapayım. Tabii ki çareler tükenmez arkadaşlar. Şimdi ölüm şövalyesiyle oynayacağız. Zaten yukarıda görüyorsunuz, bayağı bir sınıf denedim. Elf savaşçı denedim, insan denedim, yarı melek denedim. Play diyelim. Benim heyecanlandığım konu iki bin üçte çıkması oyunun ve on dokuz yıldır hala aktif bir şekilde oyun araştırdım biraz. Aktif bir şekilde hala on dokuz yıldır oynayan insanlar var. Hala oyundan vazgeçmediklerini görmek ga-, bayağı güzel. Hani dediğim gibi böyle old school, hani Metin ikidir, Knight'dır, o tarz bir M M O R P G arıyorsanız kesinlikle Lineage iki sizin işinizi görecek. Tabi grafik takıntınız yoksa cutscene'leri geçiyorum. Geç abicim. Bazı ara sahneler geçilmiyor maalesef. Oyunun yapısından dolayı. Ama on dokuz yıllık bir oyuna göre hala devam etmesi de benim garibime geliyor gerçekten. O yüzden Hakan Şahin, teşekkür ederim kardeşim. Bu oyunu bana <laughs> hani gösterip anlatan sen olduğun için. Bu oyunu görmemi sağladı ya. Ben o kadar old school M M O R P G arıyordum ve bu oyun hiç aklımda yoktu. Şimdi Tarti ile konuşalım. İşte burada diyor ki şeyle konuşacaksın diyor. Tamam abicim. Quest için konuşacağım. Gördüğünüz gibi hala aktif oyuncuları var. Şurada, şurada. Şöyle göstereyim. Burada. Yalnız oyunda optimizasyon sıkıntısı var. Yani benim bilgisayarım güçlü olmasına rağmen genelde gördüğünüz gibi çoğu bilgisayarı ultra'da ya da yüksek, çok yüksek ayarlarda oynamama rağmen bu oyunda bir şey oldu yani.
Buff'lar anlatıyor. Training'i anlatıyor. Teleportladı bizi şimdi. Oyunun ekranı ben beğenmedim. Yani grafiklerinden dolayı değil, yanlış anlaşılma olmasın. Şey çok geniş. Şurayı küçülteyim. Hı. Mesela on beş tane şu yaratıklardan öldürmemizi istiyor. F bire basarak ya da üstüne iki kere tıklayarak mouse öldürebiliyorsunuz. Bu şekilde. <laughs> Hani tamamen. Lan gitmeden mi öldürdün, ne yaptın? Mesela şuna tıklayayım, ne yapacak? Ha. Sen gözmüşsün. Abi çok çirkin mob yapmışlar ya. Tamam o zaman hani tasarımı kö- kötü ya. <laughs> Bence kötü abi. Grafikleri yani old school, ben böyle oyunları severim. Hoşuma gidiyor eskiler. Şimdi Şervan'la gö- konuşmamızı istiyor. Silvan'la konuşacağız. Oyunda diğer M M O R P G'lerdeki bir şey yok mesela. Hani böyle nokta nokta yapıp lokasyonu gösterir ya bazı M M O R P G'ler. Bazıları da direkt tuşa basarsın, kendisi quest'e koşar. Bunda öyle bir şey yok. Ama tabii ki bunu da şeye yormak lazım yani. on dokuz yıl önce çıkan bir oyuna göre bence gayet güzel. Biraz da tabii bendeki Metin iki Knight açtı. Tekrar başlamak istemiyorum ya. Kaç tane P V P'ye girdim, şey yaptım. Güzel oyunlar. Ama dediğim gibi. Bu arada şununla hemen konuşalım. Ben size ekranı anlatayım biraz. Ekrandaki şeyleri. Yani dünya haritası bu kadar büyüyor. Haritayı otomatik açmıyor. Şu an bizim içinde bulunduğumuz alan böyle. Bunu istersek saydamlaştırabiliyoruz. Ha-, hayvanları göster ya da canavarları gösterme seçeneğimiz var. Parti üyelerini göster gösterme. Tabii ben bunu küçültüp oynuyorum. Burada craft ekranımız var. Her türlü silahı craftlayabiliyoruz. Yeter ki buradaki alt materyalleri karşılayalım. Tales of Hero dediğimiz özellik var. Daha birinci seviyede. Burada skill listesini görüyorsunuz zaten. Ona göre bize ekstra statlar falan verecek. Oyunda Game Assistant var. Bunu ilk defa gördüm yani. <laughs> Kara Ruh, gerçi Black Desert'te de Kara Ruh vardı çağırdıp gelen. Bunda mesela event dediğimizde hemen kuponlar, stones. Burada üç çeşit mesela şey var, direkt gösteriyor. Otomatik açıyor. Sizi hiç yormuyor yani. Şöyle basalım. Maalesef W A S D ile yürümüyor. Direkt chat'e yazıyorsunuz. Ama genel chat'e de yazmanız için şurada bir uyarı vermesi lazım. Aynen. Genel chat'i ya premium üyeler ya premium olman lazım. Eğer diyor premium değilsen de diyor yüz beş level yüz beş levelin altındaysan yazamazsın diyor. Maalesef böyle bir gıcıklık var oyunda. Ne yapalım diyoruz. Teleport et abi bize. Şimdi bizi buraya ışınladı. Çok güzel. Bunlardan otuz tane keseceğiz. Ya sesleri, yaratıkların sesi falan bayağı güzel.
Yani sen lordmuşsun, gel buraya. Don Diego. Oyunun sadece optimizasyonu biraz kötü arkadaşlar. Çünkü mesela şehre geçince anlayacaksınız. Ağlıyor yani. Ve benim ekran kartı da bin altı yüz altmış Super Gaming. Öyle kötü bir ekran kartı da değil. Tabii hedefim R T X ama şimdilik beni üzmüyor ekran kartı. Hani oyunun <laughs> kombatı sizi üzer. Eğer daha önce böyle Metin iki, Knight Online oynamadıysanız, hatta Metin ikinin falan bayağı güzel. Metin ikiye bunu kıyaslarsam kötü olur. Knight de öyle. Bu daha çok neye kıyaslayabilirim? Hani böyle tarayıcı oyunları olur. Nostale kafası. Böyle tıklarsın, mobu keser, level atlatırsın. Şunu da kestim, bittim. Şimdi burada diyor ki çantana gel diyor. Çantamız şurada. Teleportation küpü var. Benim oyunda en çok hoşuma giden taraf şu. Hemen bu şekilde quest'imizi de yapalım. Confirm diyelim. Güzel level atladık. Teşekkürler. Şimdi neyse, class transferi falan var diyor. Buradan class'ımızı seçebiliyoruz. Biz ölü savaşçıydık. Ne varmış? Ölü Berserker var. Ölü şövalye var. Knight. Bir de yalnız ölüm şövalyesi var. Ben Berserker istiyorum. Dead Warrior'a okey dedik.
You have transferred to an
Ya gene aynı sınıfı seçtirdi bize. Bir hikayesi yok ama maksat işte şu Tarti dediğimiz küçük yaratık yok mu? Gel buraya. Pislik. N P C seni gel. Alt K ile diyor skill'leri şey yapabilirsin diyor. Ya burada oyunu size anlatıyor işte. Nerede ne yapacağınızı. Path of Destiny Proving on beş. Vampirleri öldüreceğiz muhtemelen. Selamun aleyküm. Sadece vampirlerden mi var lan? Aynen. Uçanlar da yok. Merhaba ablalar. Vampirler niye kadın? Bu basit şeyleri çok takıyorum neyse oyunlarda. Ya bir de benim üzüldüğüm, tamam abim. iki bin üçte yapıldın amenna ama abi şuna sınıf koy ya. Sadece savaşçıyla büyücüyle oyun mu oynanır arkadaşlar? Ya ne bileyim Bard koy. Mesela Neverwinter, Neverwinter da eski bir oyun. Öyle çok yeni değil ama bir sürü sınıf var. Guild Wars iki öyle bir sürü sınıf var. Ondan sonra gerçi ArcheAge'de çok yok. Şeyde var.
Hmm. Şimdi oyundaki şu, bu yerleri alt tuşuna basılı tutarak şey yapıyoruz. Buradan hemen şehre teleport edelim. Kalesinde konuşacağız. Şehre atmadı bizi, pardon. Tamam. Geçtik burayı. Abi oyun bu şekilde sürekli mob kesmeye şey yapıyor. Artık bu mob bırakalım. Oyunda benim en hoşuma giden şey teleport. Mesela istediğimiz yere, dünya haritası bu kadar oyunun. Ama bu geniş yani. Bu şekilde mesela Ork kasabası var. Buraya şu an şey yapmıyor. Ne diyor? No hunting service arena diyor. Mesela Dweran Village var. Ganak var. Benim sevdiğim bir yer vardı. Orayı arıyorum. Aden, Aden'de miydi? Hah, Garden of Eva mesela. Ama burada da seni uyarıyor bak. Mesela tapınak var diyor. Farfurian Temple diyeyim. yüz yirmi dört level sen git diyor. Buraya da bana diyor ki Garden of Eva, Eva'nın bahçesine diyor kırk birde git diyor. Ben şimdi gideceğim abi. Niye? Oyunda istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Sırf canınız sıkılıyorsa mesela. Abi eski tarz bir grafikte oyun istiyorum. Sırf hani vakit geçirmek için şuralara bile hani teleport edip bakabilirsiniz. Ki benim bayağı hoşuma gitti. Mesela şurada şey var. Normalde bazı oyunlarda bu var. Bazı oyunlar yapmıyor. Suyun altı, suyun altını bazı oyunlar sadece balığı koyuyor bırakıyor. Ama burada adamlar suyun altına tapınak yapmışlar. Gördüğünüz üzere. Nefes barımız var. Normalde bu da mantıksız. Bizim karakter zaten iskelet. Çok fazla yaklaşabiliyoruz mu? Aynen, gördüğünüz üzere. Her yeri iskelet. Ama nefes barı var işte. Hani adamların iki bin üçte çıkan bir oyuna göre su altında tasarlaması benim cidden hoşuma gitmedi değil yani. Oyun işte gerek istediğimiz yere teleport olsun. Çünkü bazı oyunlarda mesela Gears War ikiden örnek vereceğim. Abi sen o teleport noktasını açmadıysan ve paran yoksa, oyun içi paradan bahsediyorum, gerçek para değil. Oyun içi paran yoksa ışınlaya, ışınlanamıyorsun. Ya orayı açman gerekecek ya da böyle eziyet olan, benim en sevmediğim M M O R P G'lerdeki şey bir göreve gitmek böyle. Bırakıyordum mesela Black Sword'da da öyleydi. Bırakıyordum. Lightborn diye deniz anası geldi. Abi selamun aleyküm. Gel lan buraya. Gel. Heh. Hayırdır? Simit var, poğaça var. Ne sandın? Babacım şimdi burayı yapmışsınız da biz aşağı mı ineceğiz? Ben sonunu merak ediyorum buranın. Vay. Gittikçe gidiyor reis. Dur bakalım aşağı, en aşağıda ne var ya? Hadi oğlum ölmeden. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Ben alt, ben en aşağıyı çok merak ettim. Hiçbir şey çıkmıyor, ölüyormuşum değil mi? Hadi oğlum, hadi yaparsın. İn aşağı.
Bu şekilde mouse'un tekerleğiyle şey yapabiliyorsunuz. Burada karakterinizin bilgilerini gösteriyorsunuz. Mesela ben level yirmi yedi olmuşum. Herhangi bir klana bağlı değilim. sekiz buçuk K canım var. Ondan sonra kritik puanım var. Mana puanım var skill atarken ki şu an herhangi bir skillim yok. Alt K tuşuyla onu da göstereyim. Burada da skill'de mesela ben şu an skill dediğimde ne oluyor? Şunu at. Ha. Skill'i de güncelleyebiliyoruz. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. üçe basayım, bir şey yapacak mı mesela? Yapmadı. ikiye basayım. Ya burada kombata izin vermiyor. Abi ben buraya kadar geldim. Abi işte bu. Gördünüz mü? Suyun altından girdik. Tapınağa doğru gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Bu şekilde karakter ekranı var, geçerken göstereyim. Çantanız çok sade. Burada işte size kılavuz veriyor. Altın veriyor. Seni kesebilir miyim ki ben? Oyda güzel. Ne verdin bana? Çok güzel. Bakalım bir boss'la karşılaşabilecek miyiz? Ben oyuna girdim gireli bayağı bir oynadım. Bir saat, iki saat. Bir boss'la denk gelemedim. Evet. Yarı uçan ke-, uçan kelebek gibi şeyler. Burada emo-, emojiler var. Yani emoji demişim, pardon, özür dilerim. Emotlar var. İşte karakterinizi oturtabiliyorsunuz. İşte mesela target tokens, token dediğimiz böyle kalp malp gönderebiliyorsunuz. Güzel, tatlış. Ben videoyu bitirmeden bu, bu yerin sonuna kadar ineceğim arkadaşlar. O sıra skill'lerimiz burada. Pasif skill'leri gösteriyor zaten. Anlatıyor burada tek tek. Direnç kazanırsın filan. Skill öğrenebiliyorsunuz. Bu da parayla. Oyun içi parayla. Adamlar niyeyse böyle bir sistem kurmuş. Ve abi mekana geldik ya. Baba, baba, baba bizi ortaya al. Hemen şuradan yüzelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lineage iki böyle bir oyundu. Old School. iki bin üçte çıkmış bir oyun. Eğer hani can sıkıntısına öyle gezmeye falan girerseniz bölge bölge gezebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.